Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bence ne yapıyoruz?
Arkadaşlar göstereyim. Biz böyle bir tane çizgi yaptık.
Daire.
Eşyalarımız da bunlar. Bunlarla oyunlar, her şeyi yapacağız. Ve burada en son sıkan kazanır. Hadi o zaman. Arkadaşlar ben su almıştım.
Arkadaşlar.
Abim su almadı.
Hiçbir şey.
Ben son tanıtayım. Arkadaşlar Perşembe gününden Cuma gününe kadar video gelmeyecek. Size bir söyleyeyim. Abim
Arkadaşlar kazanan şarkı ne zaman?
8'i evet.
Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar şarkının bir kısmını söyleyeyim mi?
Evet söyle söyle.
Arkadaşlar söylüyorum. Eve gittim annemden istedim orada dedim uyuyor.
Heh.
Arkadaşlar tek bu kadar söylüyorum.
Evet ben devamını abim bana söylemeden hemen klip yapalım dedi. Şarkı yapalım.
Evet arkadaşlar ya. Sürpriz olsun.
Yani bana bile şarkıyı söylemedi. Bir de biz şarkıyı deftere yazmışız. Heh. Ben dedim ki biz ne yazıyoruz?
Arkadaşlar.
Şarkı sözlerini zaten abi sen biliyorsun dedim.
Arkadaşlar siz ne unuttunuz?
Abone olup like atmayı.
Ve yorum yapmayı unuttunuz. O zaman yapın.
Arkadaşlar artık siz videolarımıza abone olmuyorsunuz. Tek birinci videomuza 5 tane abone olmuşsunuz.
Yani. Ama arkadaşlar görüntülenme fazla çıkıyor. Çok teşekkür ederim ama artık yani
Arkadaşlar lütfen bir 100 bini ay 1 bini yapalım. 1.000 görüntülenmeden sonra bize para geliyor.
hayır hayır arkadaşlar yanlış diyor. Şöyle 1000 abone geçerse YouTube sana para veriyor.
Evet arkadaşlar 10.000, 1.000 ve 10.000 plaketini kazanmamızı istiyorsanız abone olun ve like atın.
100.000 ve 1 milyon.
Arkadaşlar biz gibi çok tanınan kanal olmak istiyoruz biz.
Ama bunu Türkiye'de yapmak istiyoruz.
Ama biz Amerika'da olduğu için Amerika'da her şey daha gelişik.
Yani.
Ve artık oyun oynama zamanımız geldi. Hadi geç bakalım.
Voleybolu var mısın?
Oraya temiz.
Geç şuraya voleybol.
Hayır atmaza. Hayır atmaza.
Voleybol. Arkadaşlar ben voleybol oynayabilirim diye Aras oynayamıyormuş. Geç şuraya, şu kenara geç.
Aha. Al. Sen niye bana atıyorsun?
Arkadaşlar da görsün. Ha, sen bana ver.
Hayır öyle atma ya.
Ama arkadaşlar bu şeyin kuralını bilmiyor ki voleybolun.
Ha ben hayır voleybol değil ki atmaza.
Tamam ver.
Düşüren kaybeder.
Yüzüne ne atıyor?
<laughs> Ha, kaybetti. Bu sıfır al hadi al.
Ben daha oynamıyorum.
Niye? Bir olan kazanıyor.
Aa!
1-1.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ben vazgeçtim almıyorum.
Eve gittim, orada buzlu. Bu kamerası getirip bana
Hızlı.
kafamda gitti.
Bunu sayıyoruz 2-1.
Tamam. Biraz da 2-2 olacağız arkadaşlar. Tuttum.
Tamam tamam.
O duman yapıyor.
Aa, kazanan 3-0, 3-1 Aras Mutlu.
Arkadaşlar yani.
Hadi gel. Arkadaşlar biz şimdi salım atmaca oynayacağız.
Ama biraz konuşalım değil mi?
Evet.
Sıkıntılarımızı konuşalım.
Evet.
Mesela arkadaşlar sıkıntımız ne? Kimi yani bana abone olamıyoruz.
Para. Bir de para sıkıntımız. Para para.
Hayır, sıkıntı değil.
Para para para. Ere ere ere.
Arkadaşlar yeni şarkımız. Yani kazanan dedim zaten size. Kazanan o şarkının ne zaman yayınlanacağını
Arkadaşlar düşünsenize ben kazanıyor musun bir yıl sonra diyor musun? <laughs>
Arkadaşlar ben eğer kazanırsam çarşamba günü.
Çarşamba günü mü? Hayır ya. Çarşamba günü kötü bir gün. Ama çarşamba günü okulumuz var ya.
Hayır bu çarşamba günü.
Hayır, bu çarşamba günü.
Ya bak kim seçerse o zaman klip yapacağız.
Hayır ya. Tamam ya arkadaşlar ses gelebilir annemiz ve kardeşimize. Hadi arkadaşlar o zaman biz videoyu durduralım mı?
Hayır.
Hadi o zaman gel salon atmaca oynayalım ya.
Ya ama her şey yani. Arkadaşlar.
Size sevinmez oynayalım mı arkadaşlar? Ben size sevinmez oynayayım.
Arkadaşlar en sonki videomuzda bize video çekmiştik. Ben tam annem ve kardeşim geldi.
<laughs> En son kardeşimin üstü ıslanmıştı, annemiz bize kızdı. <laughs> Biz de abime büyüklerini verdik, bıraktık ki Galatasaray'ın kırmızı rengini sildi.
Bir de şey. Arkadaşlar bir de biz böyle video çekiyorduk, böyle seviyeler yapmıştık. Çeviriyoruz şey, bir atan ileri geçiyordu. Ondan sonra arkadaşlar tam en sonuna gelmişiz, 9'dayız.
Evet.
0'a. Ama bir an annem ve kardeşim geldi. Dediler ki ne yapıyorsunuz dedi. Ben de durdurdum zannettim.
<laughs>
Böyle bastım. Bir an Aras fark ediyor, bir gülüyor. Ben de bir baktım. <laughs> Gülmekten çatlıyoruz. Video durmuş.
Evet.
Dursaydı gönderirdik.
Evet, evet.
Ne yapalım, şans.
Evet ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim suyum var. İsine isine su. Enes Batur'daki isine isine su.
<laughs>
Arkadaşlar Aras'ın boğazında kaldı. Öyle. Aras öldü arkadaşlar.
Arkadaşlar gözüm yaşarmış olabilir. <laughs> Ay, ne yapsak be? Hadi gel ben biraz suyumu bitireyim. Abim arkadaşlar su almadı. Ondan sonra biz böyle basamaklar yaptık. Biz bunlara yatacağız. Ters görünebilir.
Ya mıyız?
Yo, ben bunları yatacağım mis gibi.
Ben bir tanesini bana vereceksin yani.
Evet tabii ki de al. At 4'ü.
4 var.
8 numara.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Adana Allah'ın adamıdır.
Adanalı Allah'ın adamı. Biz Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Yo arkadaşlar biz Malatyalıyız. Para para para. Eri eri eri. Para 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 eri.
Arkadaşlar en çok istediğimiz şey YouTube'da 100.000 plaketini almak.
100 bin mi? 100 bin olamaz. 200 bin plaketini almak.
200.000 plaketi yok ki. 5 bin milyon.
O zaman Mr. Beast 200 bin oldu.
Milyon. Arkadaşlar Mr.
200 milyon oldu.
Beast çünkü çok izleniyor. Bütün dünya çapında. Biz Türkiye'de izleniyor.
Evet çünkü o Mr. Beast para verdiği için.
Ama biz arkadaşlar hiç bilmiyor para.
Biz Mr. Beast gibi öyle para vererek yapmıyoruz. Emeğimizle sekiyoruz.
Bir de arkadaşlar asla 100 milyona 200 milyon
Arkadaşlar hani Mr. Beast'in bir tane videosu vardı. Orada bir dolarlık şeye gitmişlerdi. Neydi onun adı?
gemi.
Hayır gemi değil.
Gemi işte o gemi.
Ha gemiye gitmişlerdi. O normalde 100 bin dolardı. Ama 200 bin olan 200 bin olan gemiye Mr. Beast diyordu ki en pahalı gemisi, ama en pahalı gemi kimin gemisiydi?
Musk.
Elmas'ın gemisiydi. Olmayabilir abi, bilmiyor ki zaten. <laughs>
Arkadaşlar ya ne yapalım şimdi böyle biz.
Evet çok sıkıntı. Ben biraz suyumu içsem size sevimiz oynarız da. İşte su gelmiyor ki. <laughs> Arkadaşlar bu arada öğretmen bize iki tane şey vermişti. Bir tanesi 10 günlük 100 sayfaydı falan. <laughs> 50 sayfa denemeli. Bakın 50 sayfa, bir tanesi 4 sayfa. 4 kere 10 Tamam, 40 sayfaydı. Deneme sınavı da vardı. O da 20 sayfaydı. 50 sayfa oldu. 50 sayfa.
Ya o 20 sayfa mıydı o deneme?
Evet, hayır, değerlendirme sınavı.
Arkadaşlar 60 oldu. Arkadaşlar o zaman 60 oldu.
Değerlendirme sınavı 20 sayfaydı. 50 oldu. Bir de öğretmen bize bir tane kitap vardı. O da 29 sayfaydı. Ondan sonra 50 29 eklesen 79 olur. 79 sayfa. Yani ödev yaptım demektir. Arkadaşlar bugün o sayfayı dün bitirmiştim. Şimdi 29 sayfanın bütün hepsini yaptım.
Arkadaşlar normalde gün günde ama Aras hemen yapıyor. Arkadaşlar biraz biz de oturuyoruz. Şaka şaka yapıyorum.
Evet. <laughs> Biraz biz oturalım.
Arkadaşlar arabanın odası deniyor şu an. Son. Arkadaşlar Kego oturuşu.
<laughs> Bir daha suya musun? <laughs> Ben bunu buraya koyardım.
Arkadaşlar editleyemiyoruz.
Ya ben ne deme biliyorum.
Ama bir tane uygulama.
Arkadaşlar
Şşş, onları bahsetme.
Emre Ezer kanalına abone olmayı.
Abone olmasın.
Hayır, evet. İzlemeyi unutmayın.
Ama abone olmayın arkadaşlar.
Ama onlar video çekmedi. Biz onlar bizim arkadaşlar size bir tane şey söyleyeyim.
Arkadaşlar 13'e 3 basıyoruz.
Bizim Ulaş ve Aras kardeşler kanalımız var. Arkadaşımız Emre Ezer diye kanalı var.
Ulaş ve Aras kardeşler değil.
Ondan sonra ikimizin toplu olduğu kanal Yenilmezler Dörtlüsü.
Yenilmezler.
Bizim iki tane kanalımız var. Emre ve Alis'le ve ben ve abimle.
Arkadaşlar eğer büyüğünü ve 5-6 sene sonra kendime bir tane kanal açacağım.
Arkadaşlar fazla dedikodu yapmış olabiliriz.
Dedikodu dedikodu.
<laughs> Arkadaşlar abim takdiri 1,5 puanla kazandı. O da hangi hoca yüzünden?
Kaybetti kaybetti.
Kaybetti. Hangi hoca yüzünden? Fizik mi?
Fizik ne alaka orada kızım?
Hangi hoca yüzünden?
Bilişim.
Bilişim hocası yüzünden. Ne oldu anlatsana.
Arkadaşlar
Arkadaşlara bakar. Ayağa kalk.
sınavdan şimdi arkadaşlar sınavdan şey almışım. 45.
45.
Neden mi? Çünkü arkadaşlar hoca bize yazdığı şeyleri göndermemiş. Bilgisayara yazdığı şeyleri göndermemiş. Gönderseydi çalışacaktım yani. Ve takdir şu an elimdeydi.
Evet. 1,5 puan. Mesela 40, 46, 46, 47 alsaydı sonra takdiri alıyordu. O sınavdan.
Öyle değil.
O sınavdan.
50'nin üstü.
Tamam.
Arkadaşlar zıpladım. Oraya oturmak.
Ama bir şey olmaz, oturduk ya, yorulduk. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz buradan herhalde 6 part yaparız.
Evet.
En az yani, en az.
Eğer arkadaşlar tabletimizi karıştırıyoruz videosu gelmesi için tam kaç? Arkadaşlar tam 30 görüntülenme gelirse ve 1-2 abone.
Ha 30 görüntü, 30 görüntülenme az ya bakın. De 10 abone, 10 abone, 10 abone, 52, 100 görüntülenme.
40 abone. Hay arkadaşlar. Hay ben de 70 görüntülenme.
Evet, 2 abone.
Evet 3 abone. Yeter. Eğer arkadaşlar öyle olursa yemin ediyoruz değil mi?
Evet, çekeceğiz. Ama arkadaşlar bizim WhatsApp'ımızda sorun var. Onu size göstermek istiyoruz. WhatsApp sorununun gitmesi için WhatsApp'ı babamıza göstermemiz lazım.
Her şeyimizi yapıp göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar mesela başkaları olsaydı bu kameraya bakıp konuşmazlardı. Biz bakıp konuşuyoruz.
Sen arkadaşlar abim burada oturup bizi bir tane olsa demiyor muydu?
Biz saygılıyız.
Böyle oturup size bakmayıp böyle oturup. Hadi gel bunu atalım mı?
Eğer arkadaşlar kanala
Ben ona niye 8 aldım ya? Ben onu yazacaktım.
eğer arkadaşlar abone olmayanlar ve izleyip like atmayanlar yoksa eğer atmazlarsa bununla gelirim eldivenimle bir tane böyle çakarım.
Gitsinler. Ondan sonra ben sana böyle sakarım. <laughs> Böyle sakarım.
Ara sen 4'te yat. Bir şey olmaz ki.
Ne?
4'te yat.
Tamam, 4 nerede ki?
4. Burada. Arkadaşlar yani burada biz emekte aldık.
Arkadaşlar Perşembe günü nereye gidiyoruz?
Kuzenimize.
Hayır, kuzenimize değil.
O kuzen oluyor işte.
Yok,
Halamızın çocuğu olduğu için kuzen oluyor.
ama biz ona Özge diyoruz.
Şaka arkadaşlar.
Şaka şaka. <laughs> Özge diye meyve suyu vardı, o yüzden ona Özge diyoruz.
Başka ismi. Evet.
<laughs> Güzel espriydi değil mi? <laughs>
Arkadaşlar asla Özge diye birisine gitmiyoruz ama meyve suyu mu kas gibi kas.
Evet, meyve suyu. Hani giderken, bir yere giderken Özge meyve suyundan alacağız.
Evet. Böyle vuracağız, böyle bir tane böyle kırık koluna böyle yapıp.
O senin kırık kolun mu? Sol, sağ kolun.
Bu sol.
Sağ.
Arkadaşlar şu an siz bu kolumu sol, sağ diye görüyorsunuz. Ama bu sol, bu kol sol.
Yo, ben de bu kol. Evet dur arkadaşlar. Benim kırık kolum bu ya. Böyle oturduğum kırık kolum böyle oluyor. Ama senin kırık kolun solsa sen nasıl yazı yazıyordun?
Arkadaşlar ben sol elim kırık olduğu için, sağ elim kırık olduğu için o yüzden sağ elim kırık çatlamış.
Ben sağ Sağ mı? Ama hani sol, bu sol el değil mi?
Bu sol elim.
Tamam ama o zaman ha.
Böyle arkadaşlar koyuyoruz, bundan sonra ellerimizi böyle böyle taşıyoruz.
Ondan sonra ben de böyle atıyorum, onu bozuyorum.
Ama
Arkadaşlar biz biraz oyun oynayalım değil mi?
arkadaşlar ama geçen şey nasıl olmuştu ya?
Evet ben
Geçen nasıl kafama döktü ya o böyle ya.
<laughs> Arkadaşlar yarısını sökemedik çünkü ailemiz geldi. Tek benim arkadaşlar, tek benim suramı kırmızıya boyamıştı. Sarıya boyamam, ilk sarıyı boyamamız.
Arkadaşlar sayı
Ben ona bıyık yaptım. Easy Plus yazdım. Bakayım hala var mı? Yok. Çünkü ondan biraz geçti. O zaman onu Cuma günü yaptık. Cuma günü.
Arkadaşlar eğer Cuma'ya kadar 200 görüntülenme olursa
Videolarım. Ne yapıyoruz?
tablet karıştırma videosu oluyor.
Hesap tablet mi? Ya ben ama tablet, ben tablet istemiyorum ya.
Veya PES oynama.
Ama gelmez ki.
Bakalım.
Anneannemiz gelemez ki. Anneannemiz 21 Şubat'ta gelecek. 21 Şubat'ta PES geliyor bu.
Hayır, 21 değil arkadaşlar. 23 çarşamba günü geliyor Şubat. 24 hayır, 24 veya 25 Ocak'ta, ay Şubat'ta PES geliyor, PES.
PES. PES 2024.
Ha 23 arkadaşlar.
PES 2024. PES 2024.
4 olmaz ama 3 olur.
Ha 24. Arkadaşlar nasıl sesi gelsin PES'e girdiğinde, PES 2024'e girdiğinde öyle karakterler sıkıyor. Ama normalde öyle karakterler PES'te sıkmıyor. Onu nasıl söyleyeyim? Bir de niye PES'te mesela Galatasaray'da Galatasaray'ın hiç oyuncusu yok?
F yok. F. Evet, bunu hiç
Ben bunu çok merak ediyorum.
sen kanala abone olup like atmayı unutmadın. Değil mi? O zaman
Yoksa bu gelir kafana. Bak izle. Bak izle, geliyor, bak izle. Bak. Keşke bana bir tane pasta versen.
kutunun içinde
Neler var? <laughs>
kolumun içinde neler yok.
Arkadaşlar eğer buradan 20 abone gelirse evet santamızı karıştırıyoruz.
20 mi?
Bir de kutularımızı karıştırıyoruz.
Eğer yanmazsak.
Arkadaşlar ben abimle ders programlarımızı ezberledik. O kadar yani. Abim suresini söyledi. Bir de abim Hikmet Ulubay'da okuyor. Der misin? <laughs>
Arkadaşlar ya ben okulda okuyorum arkadaşlar.
Şaka yaptım. Şaka şaka der misin? <laughs> Güzel şakaydı ama.
Evet arkadaşlar ya. Ben başka bir ortaokulda.
Evet. Evet. Kesin sen 6. sınıfta okuyorsundur. Ben bilmiyorum ama hangi sınıfta okuduğunu. <laughs> Şaka şaka. Sepet sepet yumurta, Ulaş beni unutma. Unutursan küserim, mektubunu keserim.
Şaka yaptık kesin az. Yoksa biz ondan gelir.
Arkadaşlar videomuz en uzun videomuz bu oldu ya.
Arkadaşlar bence 20. dakikada bitirelim.
Hayır, 30. dakikada.
Arkadaşlar ya video çekerken böyle duruyoruz çok sıkıcı oluyor işte.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar part 2'de ne yapıyoruz? Oyun oynayacağız. Part 2'de oyun oynayacağız.
Part 1 sadece konuşma geçti. Part 2'de 3 savaş.
Eğleneceğiz. Şimdi dinleniyoruz. Bir de konuşuyoruz.
Evet. Arkadaşlar benimle ilgili gerçeklerimi öğrenmek ister misiniz?
Arkadaşlar Mert Eren Bündür de bir tane videosu, küçük orta büyük videosunda biz neredeyse 24-14 dakika konuştu ya. Sıla Dündar ve Ahmet Can Dündar'la.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bir sonraki partımızda da şimdi çekeceğiz. Ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız abone olup like atın, görüntülerimi izlerseniz video çekeriz.
İzlemezseniz bunu atarım.
Arkadaşlar görüşürüz.